Her yurttaşın hakkı olan eşit, adil, demokratik ve özgür bir yaşamı kurmak için yola çıkıyoruz. Artık olmamız gereken yerde, yani meydanlardayız ve hep birazdan hakikate haykırıyoruz. Toplum sözleşmemizi ihlal ettiniz. Bağımsızlığımızın bir kısmından hukukun üstünlüğü güvencesiyle vazgeçiş akdimize ihanet ettiniz. Artık meşru değilsiniz. Seçilmiş iktidar olarak yasal olabilirsiniz. Ama siyasi, ekonomik, ekolojik, toplumsal çoklu krizin nedeni olarak gayrimeşrusunuz. 31. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin TTB Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı ve Merkez Konseyi üyelerini görevden alma kararının halkta bir karşılığı yoktur. Kabul etmiyoruz. Yok hükmündedir. Unutulmamalıdır ki eşitlik yoksa, özgürlük yoksa, demokrasi yoksa, adalet yoksa, sağlık yoksa mücadele haktır. Ve mücadele Türk Tabipleri Birliği'nin adıdır. Kimsenin bir darbe yasasıyla, darbe yargısıyla TTB'nin başına kullanışlı kuklaları yerleştirip mücadeleden düşürme hakkı ve şansı yoktur. Emre amade yargı kararlarını kullanarak demokratik yapılara yönelttiğiniz darbe girişimlerinde gayrimeşrusunuz. Kayyımlar atanarak seçilmiş başta eş başkanlar Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere HDP milletvekillerini, belediye başkan ve meclis üyelerini düzmece mahkemelerde, düzmece delillerle rehine tutarak milyonlarca insanın en temel anayasal hakkı olan seçme ve seçilme hakkını yok saydığınız için gayrimeşrusunuz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Sendikal mücadele verdikleri için işten atılan fabrikalarda, madenlerde, inşaatlarda yoksun güvenlik nedeniyle katledilen emekçilerin haklarını savunan, başta Selçuk Kocaağaçlı olmak üzere ÇHD'li avukatları düzmece mahkemelerde, düzmece delillerle rehin tuttuğunuz için gayrimeşrusunuz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Yaşam alanlarını savunmak isteyen yüz binlerin sahip çıktığı Gezi direnişini yasa dışı göstererek Gezi'yi savunan her biri birbirinden değerli yaşam savunucularını düzmece mahkeme ve delillerle anayasayı da çiğneyerek rehin tuttuğunuz için gayrimeşrusunuz.
Can Atalay meclise!
Can Atalay meclise!
Can Atalay meclise!
Gezi direnişinin ve ezilenlerin avukatı TİP milletvekili Can Atalay'ı milletvekili seçilmesine rağmen anayasayı çiğneyerek rehin tuttuğunuz için gayrimeşrusunuz. Askeri vesayeti yok edeceğim diyerek ordu içinde size biat etmeyenleri o zamanki ortağınızla birlikte düzmece mahkemelerde düzmece delillerle mahkum ettiğiniz, önceden planlı darbe düzenlemelerini bahane ederek yüz binlerce insanı işinden, aşından, özgürlüğünden yasa dışı biçimde yargısız mahkum ettiğiniz için gayrimeşrusunuz. Bugün meydanlarda, sokaklarda olan emekten, özgürlükten, demokrasiden, adaletten yana olan bizler en temel insan hak ve özgürlüklerimizin gasp edilmesini kabul etmiyoruz. Bir avuç sermaye sahibi yandaşla ilişkiler içinde ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını rahatça talan edebilmek uğruna emrindeki bürokrasi ve kolluk güçlerine ilaveten yasaları ve hukuku hiçe sayarak yargı güçlerinin işini, toprağını, suyunu, ormanını, şehrini korumak isteyenlere karşı silah gibi kullanılmasına seyirci kalmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Üniversite gençlerinin yoksunluk ve yoksulluktan intihar etmelerine, evine bir lokma ekmek götürebilmek için iş arayan, asgari ücretle çalışıp yaşam mücadelesi veren emekçilerin, ürünü para etmeyen, her geçen gün yoksullaşan köylülerin, emeklilerin bu durumuna sessiz kalmayacağız. Bu ülkenin en büyük zenginliği olan farklı dil, din, inanç sahibi insanların 10 yıllardır yok sayılmalarını, baskı ve zulüm ile asimile edilmeye çalışmalarını, katledilmelerini ve buna yol açan tekçi anlayışı reddediyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Din kisvesi altında bize biat ve şükür kültürü dayatan anlayışı kabul etmiyoruz. Yargı organları içine yerleştirdiğiniz hukukun temel ilkelerini dahi hiçe sayan kuklalarınız aracılığıyla yargı organlarını karşı karşıya getirip bundan fırsat çıkartarak bireysel haklarımızın tamamen yok edildiği bir anayasa girişimine izin vermeyeceğiz. Meydanlara çıkıyoruz. Çünkü sofradan aşın, yüreklerden umudun eksilmesini istemiyoruz. İnsanların umuduna göz konulmasına, geleceklerinin elinden alınmasına karşıyız. Başka türlü bir hayatın, yani eşit, özgür, demokratik ve laik bir hayatın, hem de mutlulukla yaşanan bir hayatın mümkün olduğunu biliyoruz.
Muğla'dan yaktığımız çoban ateşiyle gerek ulusal gerekse yerel yönetimler elindeki erkin, şirketlerin, sermayenin hizmetine sunulmasını dur diyoruz. Ayağa kalkın. Demokratik değerler, hukukun üstünlüğü ve eşit bir hayatı yaratmak için alanlarda olacağız ve güzel yarınlara olan inancımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Hep birlikte geleceğe yürüyoruz.